2019'da tedavi gördüğü Dicle Üniversitesi Onkoloji Hastanesi'nde dünya hayatına gözlerini yuman merhum Mehmet Yavuz'un vefatının üzerinden 3 yıl geçti. Mehmet Yavuz, HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yılmaz ve beraberindeki heyetin katılımıyla kabri başında düzenlenen anma programında yâd edildi.
Bir dönem HÜDA PAR Genel Başkanlığı da yapan Mehmet Yavuz, vefatının 3. yılında rahmetle anılıyor. Arkasında güzel eserler bırakan ve örnek ahlakıyla insanların gönlünde taht kuran merhum Mehmet Yavuz, HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yılmaz ve beraberindeki heyetin katılımıyla kabri başında düzenlenen anma programında yâd edildi. Anma programında HÜDA PAR Genel İdare Kurulu, Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı, HÜDA PAR İl ve İlçe Teşkilatları, parti üye ve gönüllüleri, vatandaşlar ve merhum Yavuz'un ailesi katılım sağladı. İkindi namazı sonrası başlayan anma programı okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yılmaz, merhum Mehmet Yavuz'un kabri başında bir konuşma yaptı.
Dünyada yaşarken bıraktığı iz 46 yıla belki sığdırılamayacak çok daha fazla emek verdi, iz bıraktı. Yani hayatta yaşarken iz bırakanlardan oldu. Onun için şu an milyonlarca insan Mehmet Yavuz'u seviyor. Mehmet Yavuz'un ismiyle Mehmet Yavuz'un davasını, düşüncesini, mefkuresini tanımış oldu.
Yavuz tam bir dava adamıydı diyen Yılmaz, merhumun örnek kişiliği ve verdiği mücadeleye değindi.
Mehmet Yavuz bir dava adamıydı. İnsanın yetişmesinde aile önemlidir. Evde hanımının desteği önemlidir. Ama bir insanı büyüten, bir insanı yücelten onun davasıdır. Davasına sahip olanı, davasına sarılanı dava yüceltir, dava büyütür.
Kahta Belediye Başkanı İbrahim Yusuf Turanlı ise Mehmet Yavuz'un Kahta'nın yetiştirmiş olduğu ender insanlardan biri olduğunu söyledi.
Mehmet Yavuz ismini yaşatmak için Kanal Boyu Parkımızda Mehmet Yavuz kardeşimizin ismini verdik. İsim Mehmet Yavuz kardeşlerimizin unutulmaması için. Orada birileri geçtiği zaman Mehmet Yavuz kimdir o çocuklarımız unutmasın diye. Çünkü Kahta'nın yetiştirmiş olduğu ender insanlardan biri. Mehmet Yavuz denildiği zaman aklımıza çok şeyler geliyor. Onunla sohbete nail olmak hakikaten insanları farklılaştırıyor. Yapıcı, kucaklayıcı ve bunun ötesinde insanları seven ve her topluma, her kesime kucak açan biri.
Dava arkadaşlarının da konuşmalarının ardından anma programı Mahmut Yardım'ın yaptığı duayla son buldu.